Hedeflere ve hayallere daha çabuk ulaşmak için, dünyaya açılacak girişimler kurmak için, Cumhuriyeti yüzyıllarca yaşatmak için MÜSİAD Vizyoner’23 Biz'in Gücü başlıyor.
MÜSİAD Vizyoner, Türkiye'yi geleceğe taşıyacak fikirlerin buluşma platformu haline geldi.
Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin gücü.
Bizler dünyada teknoloji ve bilimin kurucu babası olan bir medeniyetiz.
Vizyoner 2023 zirvesi de iş dünyamıza vizyoner bir bakış açısı kazandıran benzersiz bir zirvedir.
Bizin eşiğinden içeri girmenin anahtarı KOBİ'lerimiz, girişimcilerimiz.
Bizin gücü ana temalı MÜSİAD Vizyoner 23 zirvemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İnsan olarak biz de büyük bir emanet taşımaya geldik.
I change my vision and mission.
Sahip olduğumuz tecrübe ve birikim ile birlikte Türkiye yüzyılını yenilikçi teknolojilerin yüzyılı haline getireceğiz inşallah.